Âli İmran suresi, bu ismi İsa Aleyhisselam'ın dedeleri ve İsa Aleyhisselam'ın annesi ile ilgili hususlar ayrıntılı bir şekilde bu surede İsa Aleyhisselam'ı konuşacağız ileriki bölümlerde. Âli İmran denmesi, yani İsa Aleyhisselam'ın e, soy ağacının büyük dedesinin ismi olmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Kur'an-ı Kerim'de yirmi dokuz yerde hurufu mukatta dediğimiz bu şekilde harfler vardır. Manasını Allahu alemu biradi bizalik. Buradaki manayı Allah bilir. Mevla burada neyi kastettiyse kendisi bilir. yirmi dokuz yerde geçmektedir. Bir de müteşabih ayetler vardır. Bir de muhkem ayetler vardır. Bugünkü dersimizin de zaten özeti bu olmaktadır. Allahu Allah. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. O Allah el-hayyu, haydır. El-kayyum, kayyum kelimesi Zat-ı Pak-i Sübhaniyesi, <clears throat> yani varlığı, diriliği kendisindendir. <clears throat> Mahlukatın işlerini bizzat idare eden, yürüten Allah Celle Celaluhu'dur. Yani el-hayyu, sonsuz diriliği kendisine aittir. Yokluk ihtimali bulunmamaktadır. Yani hay, var olmak kendisinden. Şimdi bu o kadar önemli ki bizim varlığımız kendimizden değil. El-Kayyum, <clears throat> bütün mahlukatın idaresini, e, idaya mahlukatı idare eden, bizzat yürüten. E şimdi ben kendimi idare edemiyorum ki, gözüme, kulağıma, elime, ayağıma sahip değilim. <clears throat> Yani yaratanla yaratılan arasındaki en büyük farklar e, bunlar olmaktadır. Ali İmran suresi Hazreti Kâb radıyallahu anh Efendimiz'den men qara'l Bakara ve Ali İmran. Bakara suresini kim okursa, buraya kadar tefsir dersimizi devam edenler. Şimdi Ali İmran suresine başladık. <clears throat> Câete yevmel kıyame, kıyamet günü Rabbena la sebile aleyh. Allah'ım buna bir yol yok. Yani herhangi bir aleyhinde bir yol yoktur. Bir insan bu suredeki ahkamları da yerine getirdi mi? Zaten yapılması gerekenler Kur'an-ı Kerim'in ilk bölümünde, Bakara suresinde <clears throat> birçok farzlar, emirler, yasaklar orada anlatılmıştır.
Demek oluyor ki bu iki sure mühim bir sure-i celilelerdir. Men kara Bakara ve Ali İmran ve Nisa kutibe indallahi minel hukema. Âli İmran suresi, Bakara suresi, Nisa suresi Allah indinde ileri görüşlü <clears throat> e, alimlerden o kişi, bu sureleri okuyan, anlayan kişi ileri görüşlü alim sınıfına yazılır diyor elhamdülillah. Biz de sırayla bunları devam ettireceğiz. Hiç olmazsa ömrümüzde bir defa <clears throat> ahkam-ı Kur'aniyeyi, Rabbimizin ilahi kitabı Kur'an-ı Kerim'i bir dinlemiş olalım, bir okumuş olalım. Yani hayatımız geçecek, Kur'an'dan bir haber ahirete gitmek e, pek hoş değil. Yazık olur. <clears throat> Şimdi az önceki okuduğumuz ayet-i kerime Allahu Allah, parantez içerisinde kabul edecek olursak la ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. <clears throat> Yani bu Allah lafzı-i celalini tarif eder. Ondan başka ilah yok. La ma'bude, la maksude, la mevcude illallah. Yani mevcut olan, tapınılacak olan, <clears throat> e, mabud olan, mevcut olan, maksud olan ancak Allah'tır. O Allah el-hayyu, hay yani varlığı kendinden, yok olma ihtimali yok. El-kayyum bütün mahlukatın işlerini görür. <clears throat> Şimdi burada önemli bir kıssa anlatacağım. O da şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Necran Hristiyanlarından bir heyet geldi. Bunların içerisinde e, Uskuf dediğimiz bir psikopat, yani piskopos vardı. Yani içlerinde bir Hristiyan rahip, papaz vardı. Bu onların reisiydi. on dört kişi ileri gelenler. Fakat e, bayağı bir sayıda Hristiyan heyet Resulullah Efendimiz'e geldi. Resulullah Efendimiz'in peygamberliğinin ilk dönemlerinde Medine-i Münevvere'ye geldiler. Burada hemen konuları iç içe anlatalım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onları <clears throat> Mescid-i Nebevi'ye aldı. Yani bir Hristiyan, bir kafir camiye girebilir mi? Resulullah Efendimiz Mescid-i Nebevi'ye onları <clears throat> aldı. Onlar kendi inanışlarına göre e, asıl yani e, Hristiyanlıktan kalan bir namaz vardı. Papazlar dediler ki biz namaz kılacağız. Kendi inanışlarına göre. Bazıları buna Müsaade etmek istemediler. Resulullah Efendimiz buyurdu ki bırakın kendi inanışlarına göre namazlarını kılsınlar. Mescid-i Nebevi'nin bir bölümünde böyle bir ibadette yaptılar. Ayin değil, karıştırmayalım. Namaz kıldılar. E şimdi camide ayine müsaade edilmez. <clears throat> Ancak camiye e, Hristiyanlar gelebilir, görebilir. Hatta fıkıh kitaplarında geçer. Bir Hristiyan, bir kafir camiyi ya camiye gelebilir, camiyi görebilir. Adabına riayet etmek, giyimine, kuşamına dikkat etmek. Çünkü biz orada ibadet ettiğimiz için orada setr-i avret dediğimiz örtüsüne dikkat edecek. Bazı camilerimiz bu hususta orada e, onların e, elbiselerine ilaveten eteğidir, e, eşarbıdır. Buna benzer mesela bazı e, gayrimüslimler e, yani giydikleri şort vesaire oluyor. Ona da alt tarafa giyebileceği, e, içeride dolaşabileceği şekilde elbiseler veriliyor. Doğrusu budur. E, girişlerine müsaade edilir. <clears throat> Çünkü Resulullah Efendimiz Necranlı bu Hristiyan heyete e, müsaade etti. Mescid-i Nebevi'ye geldiler. E, ve on dört tanesi de onların ileri gelenleri, işte Üskuf dediğimiz bunların papazları vesaire, baş e, papazları vardı. Sorular sormak için geldiler. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan ettiği için e, işte peygamber midir değil midir diye, diye kontrol edecekler. Konuşmaları esnasında İsa Aleyhisselam'a bazen Allah'tır, bazen Allah'ın oğludur, efendim e, bazen <clears throat> üçlü yani salisü selase, işte Cibril, e, Allah Celle Celaluhu, işte İsa falan böyle bir bir hareket yapıyorlar ya, böyle bir yerden başlıyorlar işte, buradan buradan böyle mi yapıyorlar? Böyle. E, onun manası o. Yani Allah, Cibril, işte İsa. Yani üçlü, yani üç tane ilah, üç tane güç gibi böyle bir izahat yapıyorlar. Yani böyle böyle yapıp bu direkt adamı kafir eder. Bunun <clears throat> şeyi bile şaka olsun diye yapmak bile. Mesela bir başarı karşısında adam böyle yapsa kafir olur. Çünkü Müslüman e, kafiri taklit edemez. E, onun asli şeyini. Yani genel kaide şudur. Simge e, taklidi kafir eder. Bayrak gibi düşünelim. <clears throat> Yani ülkemizin bir bayrağı var. E, şakacıktan bayrağı indirelim, e, buraya bir başka bir bayrak çekelim. Şakacıktan da o bayrak oradan inmez. <clears throat> Bazı şeyler böyle bir şakası falan olmaz. Yani ülke ciddiyet gerektiriyor. Ben öyle bir şey hiç duymadım.
Şakadan bir bayrak indirmişler, e, başka bir ülkenin bayrağını asmışlar ülkemize. Yani e, can verilmesi gerekiyorsa en başta ben giderim, efendim, o bayrağı yerine asarım. E şimdi din de aynıdır. <clears throat> Şakadan orada Allah alay edilecek ma- mahal makam değildir. Onun için e, papaz külahıdır, efendim işte Noel e, ta, külahlarıdır. Yok efendim işte Papa Hristiyanların haçıdır. E, şakadan süs olsun diye taktım. O zaman süs olsun diye adam kafir olur. Allah muhafaza. Adamı dinden çıkartır. Fakat <clears throat> onun dışında bazı teşbih teşebbühler vardır. Günaha götürür, harama götürür ama simge taklidi, genel kaidedir bu. Simge taklidi, bayrak gibi işte misali verdik. Birebir onu <clears throat> temsil ediyor. Baktığın zaman ona çağrışım yapıyorsa simge taklidi kafir eder. Meşhur e, <clears throat> İskilipli Atıf hocamız, Allah rahmet eylesin, mevzu gelmişken Frank Mukallitli diye yazmış olduğu eserinde dediler ki işte efendim başında taktığında şapka bir bezdir, <clears throat> takke ve sarık da bir bezdir. O tarihi bir şey söyledi. Dedi ki bu bahs- bu taktığım sarığı, bu taktığım şey dinimi simgeliyor. O efendim dinimi, dinimle alakalı İtalya'dan gelen bir şeydir. İşte şeyi gösterdi orada. Yani Türk bayrağı da bir bezdir, Yunan bayrağı da bir bezdir. Onu indirip oraya taksak yani simge. Ne olur? O zaman onu simgelemiş olur. Yani baktığın zaman neyin simgesi bu? Ülkemin simgesidir. O zaman orada kalacak. Onu oradan indirmeyecek. Bu neyin simgesi? Dinimin simgesi. O orada kalsın. E onunla efendim <clears throat> değiştirmeler, şunlar bunlar, bunlar olmaz. Evet. Şimdi İsa Aleyhisselam Allah'tır demeleri karşısında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla <clears throat> e, mücadele etti. Yani onlarla e, onların sorularına, onların iddialarını tek tek burada çürüttü. Onlar dediler ki Resulullah Efendimiz'e, biz sen gelmeden evvel Müslümandık. Yani sen bize hangi dini getirdin? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kezebtum. Keyfe yesihu İslamukum. Yalan söylüyorsunuz. Sizin Müslümanlığınız nasıl olsun? Ve entüm tusbitune lillahi veled. Allah'a çocuk var diyorsunuz. Ve ta'budune salib. Haça tapıyorsunuz. Ve te'künel hınzir. Hınzır domuzu yiyorsunuz. Müslüman bunları yapmaz. <clears throat> Allah Celle Celaluhu ne Hristiyanlıkta, ne Tevrat'ta, ne İncil'de hiçbirinde bunları hükmetmedi. Bir de e, şu cevap çok manidar. Elestum ta'lemune ennehu la yekunu veled illa ve yushbihu ebahu. Bilirsiniz ki bir çocuk, <clears throat> bir evlat, bir yavru babasına benzer. Arslan yavrusu tilkiye benzemiyor. Arslan yavrusu arslan oluyor. Çakal yavrusu çakal oluyor. Efendim yani siyahi bir insanın çocuğu siyah oluyor. Sarı bir insanın çocuğu sarı oluyor. Efendim yani hangi canlı, kuş yavrusu kuş oluyor. Balık yavrusu balık oluyor. İnsan yavrusu insan oluyor. E şimdi e madem İsa Allah'ın oğluysa o zaman niye babaya benzemiyor? Bu bir. <clears throat> Yani İkincisi, elestum ta'ame ennallâhe hayyun la yemut. Bilirsiniz ki Allah efendim varlığı kendinden diridir, e, ölmez, sonsuz diridir. Yani ve hayat verir. E, Allah İsa Aleyhisselam yaşıyor, sonradan var oldu, annesinde şekillendi. Şimdi onların mantığına göre siz öldü diyorsunuz. İsa Aleyhisselam ölmedi tabii. Berrafaullah ile göklere kaldırıldı. Ayetle sabittir. İsa Aleyhisselam kıyamet kopmadan da inecek. <clears throat> Ennallâhe hayyun la yemut ve enne İsa yeti aleyhi el fena. İsa Aleyhisselam'a yokluk gelecek. Yani kendisi sonuç itibariyle ölecek. Elestum ta'leme enne rabbena kayyum ala kulli şey yahfazu ve yerzukuhu. Allah efendim kayyumdur. Bütün mahlukatın idaresini görür, hayat verir, rızık verir. Ya, İsa Aleyhisselam rızık arıyor, aç kalıyor, rızık yaratamıyor. Efendim, fehel yumliku İsa şey'en min zalike. Sonuç Resulullah Efendimiz. Bunlardan birine İsa Aleyhisselam malik midir? Değildir. Peki ey Hristiyan alemi, elestum teala ennallâhe lâ yahfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ. Bilirsiniz ki <clears throat> yerde gökte hiçbir şey Allah'a gizli değil. Her şeyi Allah bilir. Fehel ya'lemu İsa şey'en min zalike illâ mâ ulim. İsa Aleyhisselam bilir mi? Allah ne bildirirse onu bilir. Yani fe inne rabbena savvara İsa fi rahmi keyfe yeşâ. Peki İsa Aleyhisselam'ı Allah annesinin karnında şekillendirdi. Bebekti, dünyaya geldi. Bir sürü yani aynen insan evreleri geçirdi. Fehel te'alemune zalik. Bunu biliyorsunuz. Peki Allah'ta haşa böyle bir şey olur mu? Yani Allah nasıl çocuğu olsun? Yani şu anda Avrupa mesela diyor ki işte İsa diyor kutsal babasına dedi ki babacığım beni sevenleri bana bağışla. Beni kim seviyorsa ben onlara bedel olayım. Nasıl ki İbrahim oğlunu İsmail'i sana adadı. Ben de kendimi insanlara adıyorum. Beni sevenleri bağışla, bana bağışla. Kutsal baba da haşa Allah, ey oğlum tamam ben seni öldüreyim. Onu çarmıha gerdi. Ondan sonra kutsal İsa'yı sevenler, İsa onlara feda oldu. Başka işi yokmuş. E, feda oldu. E, sev İsa'yı gir cennete. Geç oyunu ya. Kimi kandırıyorsun sen ya? Yani İsa Aleyhisselam'ı sevenler cennete gitti. İsa Aleyhisselam'dan evvelkiler nasıl cennete gidecek? İsa Aleyhisselam'dan evvelkiler nasıl cennete gidecek? Böyle bir inanış olur mu? Böyle bir Allah Celle Celaluhu'nun dini olur mu? İsa'dan sonrakilerin günahını yükledin İsa'ya. İsa'dan evvelkilerin yani Adem Aleyhisselam'a kadar insanların günahını kime yükleyeceksin? Başı batıl, ortası batıl, sonu batıl. Yani yanlış yola saplandı mı aynısı çıkıyor. Öbürleri de diyor sev Musa'yı gir cennete falan. Hazreti Ali Efendimizle alakalı da söylüyorlar. İşte sev Ali'yi gir cennete. Ya Hazreti Ali canımız ciğerimiz. Hazreti Ali'ye kimse laf söyleyemez. E Hazreti Ali'yi sevmekle madem seviyorsun yolunda gideceksin. Madem İsa'yı seviyorsun yolunda gideceksin. Sadece sevgiyle. Ey Allah'ım beni seviyorum demek de yetmiyor. Allah'ı seviyorsan o zaman efendim tahsilillah ve ente tuzurru hubbehu. Allah'ı seviyorsun, seviyorum diyorsun.
Allah yani ta'sil ilah, Allah'a isyan ediyorsun. Ve ente tuzuru hubbehu. Allah'ım seni seviyorum. Haza muhal fil fi'li bediye. Bu imkansız yaptığın ortada. Levkene hubbuke sadıkan la ta'tahu. Eğer senin sevgin, sevgin samimi olsa itaat edersin. İnnel muhibbe lemen yuhibbu muti'a. Seven sevdiğine itaat eder. Sevgi nerede? Sen nerede? Sevdiğin kişi nerede? Sen nerede? <clears throat> Hazreti Ali nerede? Sen nerede? Hazreti Ali camide, efendim din yolunda. Adam ömrünün boyunca namaz, ibadet, taat yok. Ramazan orucu yok, ibadet yok, bir şey yok. Ondan sonra Hazreti Ali diyor. Tamam, Hazreti Ali diyorsan yolunda git o zaman. Elestüm ta'me enne İsa hameletu ummuhu kema tahmil mer'a. E, İsa Aleyhisselam annesi onu taşıdı, hamile oldu. Ve da'atuhu. Yine onu dünyaya getirdi. Kema ted'ul mer'a. Bütün anneler çocukları dünyaya getirdiği gibi. Sümme guzziye bima yugazze sabi. Çocukların beslendiği gibi beslendi. Sümme kâne yat'amu ta'am. Sonra yemek yedi, hayat sürdü. Ve yeşrebu şarap, su içti vesaire. Ve yuhdisül hades. Helaya gitti. E peki ilahta bunlar olur mu? Fekeyfe yekûn hâzâ kemâ ze'amtum. Yani konuştuğunuz gibi ilahta, Allah'ta böyle bir şeyler olur mu? Allah'ın oğlunda böyle bir şey olur mu? Yani her şey kendi cinsine benzer. Yani hiçbir insanın balık dünyaya getirdiğini dünyada duymadık. Hiçbir balığın insan doğurduğunu duymadık. Hiçbir kuşun arslan doğurduğunu duymadık. Madem İsa Allah'ın oğluysa her şey cinsine benzer. Niye benzemiyor? Bu küllen batıl bir iddiadır. Resulullah Efendimiz tek tek sıraladı. Onun için <clears throat> Allah bu güzel dinimiz İslam yolundan bizleri ayırmasın. İslam'a tabi olmayan şu efendim özetin özeti yaptığımız şeyleri Allah rızası için tek tek dinleyin. Şu inadı bırakıp boşuna bile bile cehennemin yoluna gitmeyin. Yani cehennem yolunda giden mesela Hristiyanlar olsun, Yahudiler olsun. Bunlar bilerek gidiyorlar. Bir dört beş tane Hristiyanın Müslüman olmasına vesile oldum. Bir tanesi hele bizzat açık açık söyledim. Ya Allah aşkına sen cehennem yolunda olduğunu kendin biliyorsun. İçindekini boşuna gizleme. Yani kendi kendine inkar ediyorsun. Yani sadece İsa'yı sevmekle cennete gidilmez. Bu kadar yanlışlarla, isyanlarla, tuğyanlarla kendi günahını da biliyorsun. Bu yaptıklarında cennete gitmeyeceğini biliyorsun. Vazgeç bu işten. Ya dedi kalbimi okuyorsun. Kalbini okumana gerek yok. İnsan kendini kandıramaz. Bilerek yapılıyor. Yani hiç kimse masum değildir. Allah sonsuz cehenneme atıyorsa onlar bilmiyor, masumdur, haberleri yok falan, öyle. Öyle değil, öyle değil. Herkes neyin ne yaptığını çok iyi biliyor.